Bir Gönül Hecesi şiirimizin adı. Adınla başlayıp acınla bitmiş bir serüveni yazmak kolay değil. Onca zaman sonra. Yokluğun nicedir içimde müphem bir sancı ve sen dilimde hala o nihavent şarkı. Nicedir tek bir kimse el sürmedi ne içimdeki cümlelere ne de harflerin şeddesine. Ve sen hala inadını kıramadığım dudaklarımda en güzel hece. Tellerine umut asılmış bir keman gibiyim nicedir. Tınımda binlerce aşık aynı şarkıyı söyleyip aynı benim gibi ölüyor. Herkes farklı bir hengamenin içinden çıkmayı başarıyor. Ama tuhaftır, tuhaf. Hiç kimsenin acısı bana benzemiyor. Ne zaman gözlerimin simetrisine çarpıp geçse anılar, sesin dökülüyor kulaklarıma. Ne zaman anılarla bezemeye kalksam şu kopçası kopmuş ömrü. Yüreğim yığın yığın imge çöplüğü. Artık içimdeki satırları kan doğrar oldu ömrüme. Her şiirde yokluğundan düşüyorum. Öznelerim acıyor, yüklemlerim ağrıyor. Bağrıma taş basıyorum, olmuyor. Ağrıma kurşun sıkıyorum, ölmüyor. Nicedir dokusu bozulmamış kerpiç duvarların içinde tıka basa yokluğunu doldurur oldum kadehlerime. Tabir edilemez bir infial, sabredilemez bir intihal gibi mimiklerimin üzerine otururken yokluğun, bendim lirik bir sevdanın ortasında. Bendim lirik bir sevdanın ortasında kalleşçe sırtından vurduğum. Şimdi hangi şarkının güftesine devreyim kulaklarımı, aşifte bir tebessüm sokuluyor nefesime. Kör kütük yürürken yokluğunun üzerine sinsi bir düşman gibi adımlarımı çelmeliyor gece. Düşüyorum, görmüyorsun. Ölüyorum. Haberin yok, bilmiyorsun. Şimdi müptezel bir sevdanın içinde canım çekilirken, böylesine bir ölüm kanıma dokunurken, son kez düşüyorum seni içi yaralı satırlara. Son kez ve artık, ve artık son kez çarpıyorum sesini içimdeki duvarlara. Sen hala, sen hala aptalca adını soruyorsun bana. Adın bende hiç bitmeyen bir gönül hecesi. Acını sakın sorma. Acını sakın sorma. Acın kapalı gişe bir filmin en hüzünlü sahnesi. Acın bitmiş bir ömrün hazin hikayesi. Diyelim.